Sevgili dostlar merhaba. Saatbilgicisi kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü konuğumuz Sergio Tacchini'nin bir kol saati, model numarası S T bir yüz elli üç sıfır beş. Öncelikle markanın tarihine bir göz atalım. Bu bilgileri tamamen kendi araştırmalarıma dayanarak alıyorum ve size sunuyorum. Bir danıştığım kişi ya da kurum bulunmuyor. İnternette açık bilgilerle bu videolarımı yapmaya çalışıyorum. Sergio Tacchini markası bin dokuz yüz altmış altı yılında tenisçi, İtalyan tenisçi Sergio Tacchini tarafından kuruldu. Tacchini'nin tenis kariyeri marka hikayesini şekillendiren temel unsurlardan birisi. Bence burada kişisel bir yorum olarak moda dünyasına adım atıyor ama e, muhtemelen kendisi rahat edemediği kıyafetlerden dolayı kendi tasarımlarını giymeyi tercih ederek bir yola başvuruyor. Tacchini'nin amacı spor giyimde geleneksel tasarımlara yeni bir soluk getirmekti. Bu anlamda da az önce söylediğim şeyi destekliyor. Tacchini'nin tenis dünyasındaki başarıları markasını popüler hale getirdi. Özellikle bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerde tenis kortlarına özgü tasarımlarıyla çok fazla meşhur oldu. Bu dönemde marka sportif tarzı ve sırf şık tasarımlarıyla geniş bir kitleye hitap etmeye başladı. Tacchini'nin tutkusu ve onun girişimci ruhu markasını sadece bir spor giyim markası olmanın bence daha ötesine taşıdı. Sergio Tacchini'nin tasarımları sadece spor giyim dünyasında değil, aynı zamanda genç ve dinamik bir enerjiyi yansıtarak şehir hayatının moda sahnesinde de öne çıktı. Renkli ve çekici tasarımları markanın genç ve dinamik bir imajla özdeşleşmesini sağladı. Tacchini markası spor giyim sektöründeki kalitesi ve tarzıyla dünya çapında tanınan bir isim haline geldi. Bugün Sergio Tacchini markası geçmişten gelen mirasıyla birlikte spor giyimde ve genel moda dünyasında hala güçlü bir etkiye sahip. Marka, şıklığı ve rahatlığı bir araya getiren tasarımlarıyla spor giyim dünyasında benzersiz bir bakış açısı sunmaya devam ediyor. Sergio Tacchini'nin adı spor giyimle kalite ve tarzda özdeşleşen bir marka olarak varlığını sürdürüyor. Gelelim saatlere. Ürünlerinin tamamını Sergio Tacchini için özel olarak üretilmiş olup yüksek kalite olan üç yüz on altı L paslanmaz çelik materyal kullanılarak üretiliyordu. on atmosfer su geçirmez özelliğe sahipti. Deri kayışlı modellerde özel olarak üretilmiş hakiki deri kayışlar kullanılmıştır. Ürünlerin tamamında antirefle cam bulunmaktadır. Bulunmaktaydı.
Sportif saatleri İtalyan tasarımı ile buluşturan marka, stil sahibi şampiyonların markası olarak bilinir. Saat koleksiyonları genellikle güçlü tasarımlara sahipti ve tenis sporuna özgü detaylar içermekteydi. Marka sporcular ve spor tutkunları için stil ve performansı bir araya getirmeyi hedeflemişti. Sergio Tacchini'nin saat markasının başarı hikayesi, kaliteli ürünler üretme ve spor dünyasındaki etkileyici konumunu sürdürme çabalarına dayanır. Ancak şu anda kendi web sitesinde kontrol ettiğimde herhangi bir güncel saat koleksiyonuna rastlamadım. Benim elimdeki saatin modeli S T bir yüz elli üç sıfır beş. Bu saat bana hediye olarak iki bin on beş yılında geldi. O günden beri kullanıyorum. Tabii ben hiçbir saatimi her gün üst üste takmıyorum. Her gün mutlaka farklı bir saatimi takmayı seviyorum. Bu saatimi de her gün takmadığım için çok fazla yıpranma olmadı. Gelelim detaylara. Saatin kasa çapı kırk yedi milimetre. Tam göbekten baştan sona ölçtüğümüzde, yani kurma koluna kadar ölçersem elli dört milimetre. Ama kasadan kasaya şu iki tırnağımın arasında kalan bölge kırk yedi milimetre. Lug to lug, yani ayaktan ayağa, yani saatin boyu. Yani kordonun takıldığı yerdeki saatin birbirine en uzak iki noktası arası da elli yedi milimetre. Kalınlığı on üç milimetre. Bu kadar komplikasyon ile gerçekten ince sayılabilecek bir ölçü. Tabi mekanizmanın da kuartz, yani pil ile çalışıyor olduğunu belirtmek gerekiyor. Pil ile çalışmasaydı bu saat muhtemelen en az iki milim daha kalın olabilirdi. Sevgili dostlar, saatin kordonu silikon. Gayet başarılı bir silikon malzeme. iki bin on beş yılında bana geldiğinden beri değiştirmedim. Değiştirmem gerekseydi de yine aynı renk bir silikon bulmak için gayret ederdim. Tokasında da markasının ismi yazıyor. Sergio Tacchini yazıyor şurada. Ve arka tarafında da paslanmaz çelik, İngilizce olarak stainless steel yazmış. Hemen arkasına da bakalım. on atmosfer su geçirilmezlik ifadesi var. Tam şurada. Teknik olarak bu değer on dakika boyunca yüz metreye kadar statik su basıncına dayanabileceğini ifade ediyor. Su geçirmezlik kalıcı değildir ve performansa ve günlük aşınma ve yıpranma ile azalabilir. Bunu unutmamanız lazım. Kendi saatlerinizde de su geçirmezlik değerleri varsa o değerlerin yıllar geçtikçe biraz daha azalacağını unutmamanızı tavsiye ederim. Çünkü mesela beş atmosfer bir saatle suya girebilirsiniz, denize girebilirsiniz normal şartlarda ama yıllar geçtikçe bu beş atmosfer değeri, mesela pilini değiştirdiyseniz ve gerçekten doğru bir işçilik yapılmadıysa basit bir suda ıslanmayla bile saatiniz su alabilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Normalde tabii bu on atmosfer değeri rahatlıkla normal bir denize girilebileceği anlamına geliyor. Ama ben hiç denize girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum. Bu saat elinizde varsa size de tavsiye etmem. Tuzlu suyun etkileri normal suya göre çok daha hızlı etki gösterebilir. Ama yağmurda kaldığınızda, ıslandığınızda ya da elinizi yıkarken bu saatle ilgili on atmosfer değerli ilgili bir saatte korkulacak bir durum olmaz. Saatin arka kapağı. Arka kapağının malzemesi çelik. Bunu çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Çevirerek açılan bir yapısı var. Şurada kenarlardaki e, boşluklardan ve izlerden saatin çevrilerek açılan bir kapağı olduğunu anlayabiliyoruz. Gayet iyi. Söküp takarken özellikle bu işleri kendiniz yapıyorsanız, pil değiştirme gibi basit işleri, içerideki hemen kapağın altındaki bir conta oluyor. Çok ince bir lastik, paket lastiği gibi zannedilebilir. Çok dikkat edin. O contayı kaybeder, yapısını bozar, uzatır, sündürürseniz saatin su geçirme özelliğini azaltabilirsiniz. Belki de kayıp da edebilirsiniz. Bence pil için bile açmış olsanız yedek contanız kenarda hazır olmalı. Ben kendim açtığımda mutlaka contayı yeniliyorum. AliExpress ya da Amazon gibi sitelerden çoklu alabilirsiniz. Ama o kadar da çok fazla almanızı önermiyorum. Silikon malzemeleri mutlaka belli bir ömre sahiptir. Kullanılmadan çöpe atmanızı istemem. Ben bazen gerçekten bazen e, lazım oldu, gerçekten lazım olduğunda saatçi ustamdan bir iki tane alıp ihtiyacımı gideriyorum. Gelelim pil ömrüne. iki bin on dokuz yılında pilini değiştirdim. Tabi bana geldiğinde bu saat iki bin on beş yılında çalışıyordu ve ne zaman üretildiği, ne zamandır bu pille çalıştığı hakkında bir fikrim yok. İnternette de bu saatin ne zaman hangi ülkede üretildiği ile ilgili bir bilgi yok. Araştırmada ilk yıllarda İsviçre'de devam eden üretim, devam eden yıllarda başka ülkelere kayıyor. Ama hangi ülkelerde tam olarak üretiliyor onu da bulamadım.
Tahminimce bu elimdeki benim saatim Çin'de üretilmiş olabilir. Sevgili dostlar, kasasında, evet bu kasa çelik ama tam olarak üç yüz on altı mıdır, başka bir materyal midir bilmiyorum. İşçilik güzel. Bezel görünümü ilk başta dönebildiğini zannediyorsunuz. Ancak sabit bir bezel. Numaralarının yazdığı kısım malzemesini de tam olarak bilemiyorum. Seramik olabilir ama başka bir malzemeden de yapıldığı düşünülebilir ama bence seramik olabilir arkadaşlar. Kordon kısmına tekrar geldiğimizde kordon silikon malzemeden üretilmiş. Ben Antalya'da yaşıyorum. Özellikle deri kordonlu saatlerden kaçınıyorum. Hediye gelse bile mutlaka metal kordonla değiştirmeye özen gösteririm. Ama benim için metalden sonra gelen ikinci favorim silikon malzemedir. Hem uzun ömürlülüğüyle hem de yıllarca bozulmayan yapısıyla saatinizle birlikte aynı tasarım devam ettirebiliyorsunuz. Diğer bir malzeme de kumaştan, ipten dokunan ve NATO kayış dediğimiz yapılar. Onlar da kolayca çıkarılıp yıkanabilir. Ancak yine de benim favori kordonum metallerdir. Bu saatim içinde metal kordon bulamadım. Tabii bu kadar güzel, şık oturacak bir metal kordon denk gelmedi. Belki vardır şu anda ama şu anda da bir araştırmaya girmedim. Ben saatin genel proporsiyonlarına yakıştırmadığım için de tam olarak birebir örtüşmeyen bir metal kordon almadım. Bu kordondaki kaliteli silikon malzeme, içerisindeki bu yapı şöyle e, tırtıklı, aslında tırtıklı değil de boşluklu kenarlar kalınmış, kalınlaştırılmış detaylı bir işçilik var. Bu terlemeyi ve su birikmesini engellemeye çalışıyor. Tokasındaki malzeme belli ki kasanın malzemesiyle aynı. Biraz kalınca bir yapısı var ama bu da ona uzun bir ömür sağladığını düşünüyorum. Akrep ve yelkovana geldiğimizde ben genelde saatlerde ince akrep ve yelkovan seviyorum. Ancak burada çok ince veya çok kalın olmayan, yine sevdiğim şekilde ikisi de birbirinin aynısı dizayna sahip, kolay gözükebilen ve gözükebilsin diye kırmızı renklerle kenarları boyanmış, içlerindeki beyaz kısımda fosfor uygulanmış, rahatlıkla okunabilen bir görünüm sunuyor. Sergio Tacchini'de içerisinde dokuz altı üç şeklinde dizayn edilen üç tane komplikasyon var. dokuz kısmındaki komplikasyon günleri gösteriyor. üç kısmındaki bölüm ise bize günün hangi saati olduğunu gösteriyor. Yani buradaki kısım bizim mesela karanlık bir ortamda saatin kaç olduğunun yanında günün hangi bölümünde olduğumuzu da sabah mı akşam mı kısmını bize gösterebiliyor. altı kısmındaki bölüm ise dual time olarak isimlendiriliyor. Buradaki saati bu kenardaki alt ve üst tuşlara basarak ikinci bir saat dilimini en azından sadece akrep olarak ve bir G M T fonksiyonu olarak kullanılabiliyor. G M T fonksiyonu birçok saat firmasında yapıldığında çok yaygaralar koparılmış, özellikle pilotlar için yapılmış bir komplikasyondur. Ancak bence bu mekanizma içerisinde bunu yapmak çok çok büyük bir mesele değil. Bir şekilde yapılabiliyor. Bu kuars mekanizmanın içerisinde bile bunu uygulamışlar. İlerleyen videolarımda çok daha ucuz fiyatlara nasıl G M T fonksiyonunu kullanabildiğini sizlere göstereceğim. Saatimizde dört ve beş arasında konumlandırılmış bir tarih penceresi var. Ve bu genel dizayn ve proporsiyona baktığımızda tarih penceresinin konumunun gayet makul ve güzel bir şekilde hazırlandığını söyleyebilirim. Burada sadece benim minik bir eleştirim olacak. Çok açılı olarak yerleştirilmiş, gayet böyle neredeyse dik hale gelecek. Bu pencerenin karesini biraz daha bize bakacak şekilde şu şekilde ayarlayabilseymişler daha şık dururdu ama yine de bu haliyle bile proporsiyonları bence bozmuyor. Saat on ikinin hemen altında Sergio Tacchini marka ismini görüyoruz. Bu yazının rengini de genel kasayla yapılan altın sarısı renginde yapılmış. Bence gayet şık durmuş. Kordonun içindeki diğer kalan bölümlerin de bir hasır işleme tarzında böyle farklı bir ışık kırılacak şekilde neredeyse üç boyutlu derin gözüken bu şekilde üretilmiş. Mavinin değişik tonlarıyla bence gayet zengin bir kadran oluşturmuşlar. Burada benim dikkatimi çeken ve hoşuma giden diğer bir detay da saatin on iki bir iki gibi kaç olduğunu gösteren indis kısımlarında çok simetrik bir şekilde yapılmış. Sadece dokuz altı üçteki komplikasyonlar neticesinde bir kesiklik olmuş ancak onlar da kendi içerisinde birbirinin aynısı. Bu sayede gayet şık bir bütünsel bir dizayn bizi karşılıyor. Sergio Tacchini'nin S T bir yüz elli üç sıfır beş konulu saatini sizlerle inceledik. Benim yıllardır keyifle kullandığım, tabii uygun kıyafetimle beraber daha çok kullanmayı tercih ettiğim, hiç denize girmediğim, koleksiyonumdan çıkarmayı düşünmediğim uzun ömürlü bir saat. Siz de, siz ne düşünüyorsunuz bu saat hakkında? Sizce bu saati koleksiyonda tutmaya devam edeyim mi yoksa kendisine bir arkadaşıma hediye mi edeyim? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere.